Maskeli Adam Dips gününe hoş geldin. Acayip yorgun. Ama olay neydi? Motivasyon ihtiyacı yok lan. Tek ihtiyacın olan şey disiplin. Lanet işi düzenli yap. Sürece ve kendine güven. Sense merak ettiğin her şey veya merak etmediklerin, yeterli olan her şey açıklamalarda yazıyor. Açıklamayı oku. Video izlemene falan gerek yok. Ben de bu arada yapacaklarımı yaptım. Cidden anlatacak halim yok. Direkt setlere giriyorum oğlum. Say lan hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş. İki dakika dinlen. Set iki. Say. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, on iki, on üç, on beş. İki dakika dinlen. Görüşeceğiz. Set üç. Say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on iki. İki dakika daha dinlen. Son set. Hadi. Namımıza yarışır oğlum. Hadi sahi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Seri seri tamamlayacağız geri kalan beşi. Hadi on. on bir.
on iki. on üç. on dört. Hadi son. Hadi son. on beş. Nasıl bitireceksin oğlum? Oh. Ha? Nasıl bitireceksin? Statik esneyeceksin. Nasıl yapacaksın ulan, bir kapı aralığı bul. Kolunu daya. on beş yirmi yirmi beş saniye esnet. Ama bundan önce ne yapıyordun? Carb cycling diyeti yapıyordun lan. Yağlar gidiyordu. Ne yapıyordun? Karın kası görünürlüğünü arttırmak için yaptığın hareketlerin sonuna bir de karın egzersizi ekliyordun. Bunda ne yapacaksın? Dipsin tamındaymış gibi solun açık. Dizlerini karnın açık. Pardon. Ayak kaldırma. Çıktın. Ayağını kaldır. sekiz, on, on iki tekrar üç set. Yap. Aldığın nefesin hakkını ver. Sürece güven, kendine güven ve devam et. Maskeli adam buradaydı.